Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı işler. İnşallah yine güzel bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz farklı olacak arkadaşlar. Telefondan çekmiyorum, GoPro'dan çekiyorum. Hem size Erzurum'un sanayisini gezdireceğiz. Hem de bu ikinci el fiyatları hakkında yorumlarımızı yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olur deyip arabamıza binip başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci el fiyatları, sıfır fiyatları. Aslında geçen bir video yapmıştım. Yani oraya bakarsanız düşüp düşmeyeceğini anlayabilirsiniz. Ee, iki bin yirmi iki Ocak New Holland fiyatları diye hepsi aynı. Sadece New Holland'a has bir durum değil. Hepsi çok yüksek. Onun için de ikinci el fiyatlar pek e, düşmüyor arkadaşlar. Hep birlikte görüyoruz zaten. Yani daha önceki videolarımızda da söyledik. Eğer ki sıfır çok olur, e, ikinci el işte fiyatlar ucuz olursa fiyatlar düşer. Ama geldiğimiz nokta sıfır hem az var. Mesela birazdan bayilerin önünden geçeceğiz. Umarım görürsünüz. E, hem de fiyatlar aşırı derecede yüksek. Zaten bu piyasayı öldüren bir şey. Yani kimse istemez fiyatların çok yüksek olmasını. Niye? Ya alım satım yok ki. O kadar çok yüksek olsun ki fiyat. Diyelim sen iki yüz kırka biri yazmış, <laughs> iki yüz milyar yazmış. İstersen beş yüz milyar yaz yani. Satılmadıktan sonra hiçbir anlamı yok. Öyle diyelim. Onun için ikinci el fiyatları da arkadaşlar düşmüyor. E, ne zaman düşer düşer bu gibi sözleri artık ben pek kullanmak da istemiyorum. Niye?
Çünkü arkadaşlar burada bir sürü insan izliyor bizi. Kimseyi ümitlendirmek gibi bir şeyimiz olamaz. Yanıltmak istemiyoruz kimseyi, öyle diyelim. Dayı da bir yol vermedi, geçelim. Ha. Mesela şu an bu içinde gittiğimiz araba arkadaşlar yüz elli iki yüz liraydı. Şimdi altı yüz yazıyorlar, yedi yüz yazıyorlar. Artık altından herhalde. Altın mı, kaplama mı, neyse artık. E, ama kimseye satılmıyor. Yani takip ediyorum ben bazen. İşte tak beş ay, altı ay önceki arabalar öylece duruyor. Yani bu piyasanın ne alıcıya ne satıcıya faydası var. Umarım e, tez zamanda devlet büyükleri buna el atması lazım. E, düzelir. Yani traktör için de aynı, araba her şey için aynı. Sadece traktöre has değil ki. Yani çok basit bir şey söyleyeyim bak. Biz buradan bunu düşünebiliyorsak devlet büyüklerimiz de inşallah düşünür, güzel bir şeyler yaparlar. Şu arabalara bakın mesela, sıfır araba ama bir Dacia beş yüz milyar Duster'dı. E neyi var beş yüz milyarlık? Geçen bir video izliyorum Almanya'da. Ee, adam vallahi burada belki üç trilyon üç trilyon olan araba otuz sekiz bin euro. Yani onların birimiyle bakın, onların parasıyla bakın. Döndermeyin euroya. İşte otuz sekiz bin T L şeklinde düşünün. E bizim burada üç milyon, orada otuz sekiz bin. Çok e, şaka gibi bir şey. Mesela devlet büyükleri bir kereye mahsus diyelim. İthal ikinci el beş yaşa altı yaşa kadar ithal arabanın önünü açsa, e, bu beş yüz milyonluk olan Dacia var ya, vallahi bir günde düşecek. Bir günde düşecek eski değerine. yüz on liraydı ya. Kimse yüzüne bakmıyordu arkadaşlar. Opel Astra'lar altmış yetmiş liraydı. İşte Citroen Eliza'lar, Peugeot üç yüz birler satılmadığı için kampanya yapıyorlardı ya. kırk dokuz doksandan başlayan fiyatlarla. Bizim millette de yanlış var ya. Almayın kardeşim ya. Yani keyfi olarak almayın. Şimdi ihtiyacı olana bir şey dediğimiz yok ama yani genel manada mesela karantina süreleri oldu hatırlarsanız. Kimse benzin almadı. O zaman da yedi lira mıydı neyse dört seksene kadar benzin düştü.
E, almayın ama şu an e, güzel gidiyor. Yani insanların çoğu almıyor. Çünkü işte benzin on beş lira olmuş. E, ondan sonra arabanın muayenesi zamlanmış. Efendime söyleyeyim, yakında parça fiyatları da zamlanacak. O zaman çok merak ediyorum ne olacak? Bir far yirmi bin lira, otuz bin lira olduğunda kim girip alacak? Çok merak ediyorum. Yani velhasıl arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi elimizdekine sahip çıkalım. Elimizdekinin kıymetini bilelim. İhtiyacı olan da olmaya, ihtiyacı varsa gerçekten arabaya, traktöre, o da artık araştıracak, en uygununu bulup alacak diyelim. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu da dedim farklı bir video olsun. Bilmiyorum artık kamera nasıl çekiyor. Güneşin önüne de geçtik ama yani piyasa hakkındaki düşüncelerimiz böyle. E, mecburen bak araba için konuşuyorum. Tamam, kimse gidip beş yüz bine, altı yüz bin kilometre, işte üç yüz binde, dört yüz bindeki arabaya, çok özür dilerim, aklı olan adam beş yüz bin, altı yüz bin vermez. Diye dedim ya, altın kaplama mı bu ya? Adam iki yüz bine gelmiş arabaya, hele bak iki yüz milyar istiyor ya. Böyle bir şey yok ya. Binmem ya. Gerçekten binmem, olur biter ya. Bu kararlılıkla arkadaşlar küçük indirimler görüp saldırmasak, yani bizim millet öyle. Az bir şey işte, atıyorum araba iki yüz elli bin, iki yüze inince direkt hurra saldır bakalım. Ya işte öyle yapınca hemen bir daha yukarı çıkıyor ya. Alma ya, iki yüz de bunun hakkı değil ki arkadaşım ya. Yani sonuç itibariyle ihtiyaç yoksa hiçbir şekilde araba işlerine girilmemeli, alınmamalı diyelim. Elimizdekinin kıymetini bilelim. Yani bu piyasanın böyle gitmeyeceği ortada arkadaşlar. Başka da bir yorumlamam yok. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi BİM'e gideceğiz. Bakalım BİM'de fiyatlar nerede? Her gün ya, her gün ya. Şu şey var ya, e, Torsil miydi neydi? Geçen seksen aldım, yüz otuz liraya çıkartmışlar. Allah bu millete yardım eder arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Selamun aleyküm.